Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi veliyyihi ve salatu vesselamu ala nebiyyi ve alihi ve ehli beyti ve sahbihi ve ümmetihi cemiyan. Kardeşlerim, Nehvül Vazı ikinci dersteyiz. Arapçada cümlenin öğelerini inceleyeceğiz. El-emsiletu misaller bir. Rakibe İbrahimu el-Hisan. Rakibe İbrahimu el-Hisan. İbrahim ata bindi. Yudayibu İsmailul Qitta. İsmail kediyle oynuyor. Yahsudul fellahul kamha. Ee, çiftçi pirinç hasat ediyor. Te'kulü şâtu fulen şeira. Ee, arpa yiyor. Ee, koyun arpa yiyor. Semitu en nasihate. Nasihati işittim. Yestevun nuru fil hucre. Işık odayı aydınlatıyor. Tecri sefinetu alel ma. Gemi suda gidiyor. Hel tuhibbu es sefer. Yolculuğu sever misiniz? Demiş örneklerimizde. Anlatımda şöyle diyor. Arafna fîmâ meza ennel cümletil mufide ennel cümletel müfide pardon teterakkeb. Anladık ki kardeşlerim şu misallerden müfit, faydalı, yararlı bir anlam çıkarabileceğimiz cümle teterakkeb oluşuyor min eczain, bir takım parçalardan oluşuyor. Hiyel kelimat, bunlar kelimelerdir. Ve nuridu en narife fi hâze ders. Biz bu dersimizde şunu istiyoruz, şunu tanımayı istiyoruz. Enva el kelimat. Kelimelerin çeşitlerini tanımak istiyoruz. Arapça cümlelerde yer alan kelime çeşitlerini, türlerini tanımak istiyoruz. Evet. İzbehasna fil cümelleti ma'an. Birlikte baktığımızda şu cümlelere vecedna görürüz ki ennel kelimat İbrahim, İsmail, Fellah, elfazun tusemme biha eşhas. İbrahim, İsmail, Fellah çiftçi demek. Evet. Elfazun tusemma biha eşhas. İsimlere e, bir takım lafızlardır ki şahıslara verilen isimlerdir. Ve ennel kelimat ve bazı kelimeler de vardır mesela.
El hisan vel gittu. Mesela at gibi, efendim kedi gibi. Ve şatu efendim koyun gibi. Elfazun bir takım lafızlardır ki tüsemma biha enva'un minel hayvan. Hayvanlara isim olarak kullanılır. Mesela ve ennel kamha vel ful. Kamh mercimek herhalde yahut da pirinç olabilir. Vel ful efendim yulaf yani. Eşşehir arpa gibi. Elfazun tüsemma biha enva'en nebat. Bitki çeşitlerine verilmiş. Ve ennel hucra ve sefine vel ma. Mesela hücre o da demek. Efendim. Ve sefine vel ma. Gemi ve su. Elfazun tüsemma biha enva'un minel cemat. Cansız varlıklara verilmiş isimlerdir. Ve ennen nasiha nur ve sefer. Nasihat, nur, ışık ve sefer, yolculuk da elfazun tüsemma biha enva'un uhra minel meali. Meani yani soyut anlam taşıyan, manevi soyut anlam taşıyan kelimelerdir bunlar da. Hemen şöyle işaretleyelim bakalım. Evet. Ve lizalike tüsemma kullu kelimetin min hazihil kelimat. Bu kelimelerden hepsine ne deriz biz? İsim deriz. Ve kezalike kullu kelimetin yusemma biha insan, hayvan, bitki yahut da cansız varlıklar hepsine isim denir. Neudu lil cümel merra saniye. İkinci kez e, cümlelere bakalım. Fenecid enne kulle kelime minel kelimat. Her terkipte mesela şu türde kelimeler buluruz. Rakibe, bindi, yüdaibu. Yüdaibu oynamak demek yani.
Yudayibu ve yahsudu hasad etmek, te'kulu ye yemek, yahsudu hasad ediyor, te'kulu sen yiyorsun demek yani. Tedullu ala husuli fiilin, bir fiilin gerçekleşmesine fi zemenin has, belli bir zamanda e, işaret eder. Felafzu rakibe, rakibe lafzı <coughs> bindi yani mesela yedullu ala rukub, mesela bir taşıta binmek geçmiş zamanda ve yudaibu yedullu alel mudaabe fi zemenil hazır evvel ati, şimdiki ya da gelecek zamanda mesela ne yapmak? E, kediyle şakalaşmak gibi bir şey. Öyle anladım ben. Ve helümme cerren, bazen de cer olarak gelir. Ve lidhalike tüsemma kullu kelimetin min hazen nev'i, bu kelimelerden her birine biz fiil diyoruz. Diğer diğer e, mesela kelimelere baktığınızda necid ennel kelime fi, ala, hel gibi harfler görürüz. Evet. Fi, ala, hel. Hel e, sual mı mi demek. Fi içinde, ala üzerinde demek. İzâ nutiga bi kulli minha vahdehu, tek başına kullansak e, lem yufhem anlaşılmaz lehu ona manen kamilun, tam bir mana verilemez. Ve izâ nutika bi kullin minha fi cümle, bunlardan herhangi birini cümlede kullanırsak zahara manahu kamilen, tam olarak anlamı e, belir, belirir. Ve tüsemma kullu kelimeti min hadil kelimat es-selas harfen. Bu üç kelimenin hepsine de harf denir. Ve kezalike kullul kelimat elleti min hazen nev'i. Bu da bu isim, fiil ve harf dediğimiz e, kelime türlerine dahildir Arapçada kardeşlerim. Cümlenin öğeleriyle ilgili kardeşlerim kurallarımıza bakalım. El kelimetu selasetu envain. Kelime üç kısımdır. İsim ve fiilun fiil ve harfun harf. Fel ismu isim kullu lafzin yusemma bihi insanun ev hayvanun ev nebatun ev cemat. Cemat cansız varlık demek. Nebat bitki demek. Hayvan hayvan demek. İnsan insan demek. Bunlardan herhangi birine verilen isimlerdir. Vel fiilu fiil kullu lafzin yedullu ala husuli amelin, bir işin belli bir zamanda e, oluşunda e, na delalet eder.
Mesela vel harfu harf kullu lafzin la yezhuru manahu kamilen illa ma gayri. Harf de isim ve fiillerle birlikte kullanılan amillerdir ki ancak onlarla beraber bir anlam taşır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.